Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode of The crypto market is cannibalizing itself at the moment.
Dün gece kripto piyasasında bazı gelişmeler vardı.
Some updates last night. Binance had over seven billion dollars withdrawn from the exchange.
Binance borsasından tam yedi milyar dolar çekildi.
Now, the problem is when a bank run starts, you can't stop a bank run.
Buradaki sorun şu ki banka yıkılması başladığında durdurmak gerçekten çok zordur.
So if is Binance gonna having a bank run right now?
Peki sizce Binance'te banka yıkılması olacak mı?
Do you think they'll survive? Let me know in the comment section below.
Lütfen yorumlarda belirtin.
What this has taught us with Binance, with F T X, is use self-custody.
Öte yandan F T X ve Binance olayları bence herkese self-custody wallet'ların önemini bir kere daha hatırlattı.
So use the exchanges for trading or withdrawing uh, indeed at the moment. But besides that, use self-custody.
Bence borsaları sadece trade yapmak için kullanıp ana varlıkları wallet'larda tutmak en güvenli yol.
You can learn how in crypto and real estate seven thousand views, but very Google self-custody, the seed phrase.
Google'dan self-custody'yi detaylıca öğrenebilirsiniz.
What it means is you use actual crypto for what it was designed for, um, to, to self-custody your assets.
Çünkü konu kripto olunca varlıkları korumak en önemli şey.
Sam Bankman-Fried got arrested, got arrested yesterday um, in the Bahamas.
Öte yandan Sam Bankman-Fried dün Bahamalarda tutuklandı.
The F T X, um, this, uh, F T X, uh, the, the U S government is having, Congress is, is discussing what happened with F T X.
Şu anda A B D hükümeti F T X olaylarını yakından araştırmak için bazı kongreler düzenliyor ve F T X'e neler olduğunu tartışıyorlar.
They're having like a meeting. I don't know what it's about.
Tabii ki tam olarak ne dendiğini bilmiyorum fakat F T X'in yeni C E O'su John'la bu durumu konuşuyorlar.
Congress is gathering, talking what's happening with F T X with John, the new C E O of F T X, and they're talking about what happened.
Bu arada görünen o ki Bahamalar hükümeti yüz milyon dolar almış.
Apparently, the Bahamian government took one hundred million.
Şu anda gerçekten çok karanlık şeyler oluyor.
Um, there's a lot of shady things happening. Sam Bankman-Fried is arrested.
Az önce bahsettiğim gibi Sam Bankman tutuklandı ve kefaleti de reddedildi.
He's been denied bail. Um, the crypto markets is just self-cannibalizing itself at the moment.
Şu anda kripto piyasası adeta kendi kendini yiyerek besleniyor.
There's a lot of panic in the markets, but with the yesterday, um, if you've been following my video yesterday, we went long on Bitcoin.
Şu anda piyasada çok büyük bir panik olmasına rağmen dün enflasyon verisinin beklenenden düşük açıklanmasıyla beraber piyasada çok güçlü bir hareket gördük.
It perfectly played out because the market went really strong on the C P I. The C P I data, inflation came down less than expected.
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz.
We're gonna jump into the charts for Bitcoin and Ethereum.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve şimdi teknik analize geçelim.
Hit the subscribe button, join seventy-eight thousand people, smash the thumbs up button. Let's jump into the technical now. We're going and the market, um, we had a big green day yesterday.
Şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak piyasa dün yemyeşildi. Bu arada borsada büyük bir pump olmuştu fakat C P I verisinden sonra geri çekilme oldu.
Stocks pumped massively and then retraced on that C P I announcement, which is quite interesting, showing massive weakness in stocks.
Borsaların bu kadar zayıf gözükmesi gerçekten çok ilginç.
Meta was up four percent and held yesterday.
Meta dün yüzde dört yükseldi ki bu gerçekten harika.
Look at this one-day movement on Meta. It opened up, um, pumped on the one day.
Meta'da devasa bir yükseliş söz konusuydu.
Meta opened up to a dollar, opened up massively, and then had a, uh, look at that.
Görmüş olduğunuz gibi Meta haftayı yüz on iki dolarla açtı ve yüz yirmi üç dolara kadar yükseldi ve şu anda yüz yirmi dolarda.
It opened from, it went from hundred twelve to a hundred twenty-three and held. So that's good.
Bu benim için harika çünkü dipten çok fazla Meta almıştım.
I've been buying a lot of Meta. If you've been following my videos, we've been stacking Meta, which has been was massive. I've also been buying a lot of Google, and I'm still buying a lot of Meta and Google.
Öte yandan tabii ki Meta'nın yanında dipten Google'da almıştım.
Why? Google pumped all the way up to a hundred, a hundred dollars.
Görmüş olduğunuz gibi Google'da yaklaşık yüz dolara kadar yükseldi.
Why am I buying Meta and Google? Because I believe that, look at this.
Şu anda dünyanın en büyük şirketlerinden birine bakıyoruz.
This is Google, one of the biggest tech companies in the world. I'm heavily exposed to crypto from M C R T, so I'm, I'm more buying Google and Facebook right now.
Bu arada kripto yatırımımın bir çoğunluğu M C R T'de çünkü M C R T'nin kurucusuyum.
You can see that Google, Facebook and Google had a forty, Google had a forty-five percent retrace, forty-five percent.
Fakat borsada tabii ki Google ve Facebook alıyorum ki Google en tepe noktadan buraya kadar yüzde kırk beş düştü.
Now from the bottom, Google has already gone up.
Ve en dipten bu yana kadar ne kadar yükseldiğine bakarsak yaklaşık yüzde yirmi yükseldi.
It on yesterday's spike, it went up twenty percent from the bottom. So there's a lot of money to be made in stocks.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Google'da ve Facebook'ta dipten bu yana büyük bir pump söz konusu.
Stocks pumping really hard. Bitcoin also breaking out yesterday after our trade. We went long on Bitcoin and it played out perfectly.
Bitcoin'e gelirsek Bitcoin'deki bir önceki trade'i muazzam bir şekilde çalıştı ve şu anda devasa kârda.
Look at that. Exactly as I've been telling you. If you've been following my videos, this is the big, big descending triangle that I've been saying I think is Önceki videolarda bahsettiğim gibi Bitcoin'in buradaki azalan üçgeni kırıp Christmas'tan sonra yirmi beş bin dolara kadar yükselmesini bekliyorum.
Going to be breaking out towards Christmas time, towards that twenty-five K. Um, stochastic turning off the bottom, same with the monthly turning off, extremely oversold on the monthly, daily overbought, um, but still looking good on the four hourly.
Aylıkta stokastik yukarı yönlü dönüyor. Günlükte stokastik aşırı alım konumunda fakat hala durum iyi gözüküyor.
Massive volume came in yesterday, like a, finally a big volume spike um, that we haven't had since the F T X crash.
dört saatlikte de durum aynı. Bu arada çok uzun zaman sonra ilk defa bu kadar yüksek bir hacim var ve bir önceki videodaki trade'im muazzam bir şekilde çalıştı.
Four hourly, we're overbought. That trade we took yesterday played out perfectly. We opened the trade at, it's a big trade that we had set yesterday, fourteen thousand.
Trade'imi on yedi bin yüz altmış beş dolarda açmıştım ve Bitcoin şu anda on yedi bin yedi yüz seksen sekiz dolarda.
Um, we opened the trade at seventeen thousand one hundred sixty-five, and now Bitcoin is sitting at seventeen thousand seven hundred eighty-eight.
Bitcoin'de çok güzel bir pump söz konusu ki dünkü trade'im de gerçekten devasa karda.
So a massive move, beautiful. We had around that, that long from yesterday is up around
Bakalım trade açtığım noktadan buraya kadar yüzde kaç yükselmiş?
three point seven percent.
Evet, yüzde üç.
If you took ten x leverage, that'd be thirty-seven percent.
on x'lik kaldıraç kullanmıştım. Yani bu trade'de şu anki karım yüzde otuz.
But this is a setup for a bigger long-term trade. This is a bottoming formation that I'm seeing on Bitcoin.
Şu anda Bitcoin'de büyük bir dip formasyonu görüyorum ve Bitcoin bir önceki videoda tahmin ettiğim gibi kanalı yukarı yönlü kırmayı başardı.
Um, a lot of volume spike out that breakout of that channel, as I predicted in the last video. And this is a long setup for a big movement to that twenty-five K.
İşte bu yüzden yirmi beş bin dolara kadar uzun vadeli bir long açmayı planlıyorum ve bu trade'de sekiz bin dört yüz elli üç dolar kazanmak için dört yüz seksen beş dolar riske ediyorum.
So I was risking, um, four hundred eighty-five dollars to make eight thousand four hundred fifty-three dollars. That's amazing risk to reward ratio, seventeen times. So for every dollar risk, seventeen times gain.
on x'lik kaldıraçta seksen dört bin beş yüz otuz dolar potansiyel kar.
Um, if ten x leverage, that would be eighty-four thousand dollars of profit. So that's the trade that I would still take.
Şimdi kısa vadeye bakarsak kısa vadede de boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki bence kısa vadede de kırılım olabilir.
It's still bull flagging. Let's go closer onto the short term. We're, s-, I'm seeing a bull flag here, a lot of volume. Um, bull flagging, so most likely in the short term, we're also going to get a breakout.
Öte yandan çok güzel bir hacim söz konusu.
So I'll keep this trade open. That's the, the one that, that was the long-term trade that was set up.
Evet, uzun vadeli trade'im bu şekilde olacak.
And for short-term trade, still bull flag paying out, a lot of volume.
Kısa vadede de bir long açmayı planlıyorum.
It's overbought on the hourly, on fifteen minutes and the four hourly, but it is bull flagging.
Çünkü şu anda boğa bayrağı formasyonu oluşuyor. Gerçi dört saatlikte, on beş dakikalıkta ve saatlikte stokastik aşırı alım konumunda fakat boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ve Bitcoin ters omuz baş omuz formasyonunu yukarı yönlü kırmayı başardı.
And we also have this big inverse head and shoulders here on this shorter term time frame. That's a bullish pattern as well. Um, that should be taking us to around that inverse head and shoulders.
Ters omuz baş omuz formasyonunun kırılım hedefi başın uzunluğu kadar oluyor ve yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefine bakarsak, o bu arada Bitcoin zaten bu hareketini neredeyse yapmış fakat yine de boğa bayrağı formasyonu oluşuyor.
This distance here, the head, so this distance, which we already kind of made that movement. We already made that movement, but it is bull flagging on the shorter term time frame. So I would still be going long here. Uh, if you took that trade from earlier, yes, from yesterday, big congratulations, move your stop loss into profits.
Bu yüzden kısa vadede de bir yükseliş bekliyorum. Bir önceki trade'in stop loss'unu kar alma hedefine yaklaştıracağım ve uzun vadeli trade'im bu şekilde olacak.
If you haven't taken that trade, I'll be going long here. Um, stop loss just underneath this breakout because it's because it's, you need to keep a tight stop loss on a breakout like this.
Kısa vadede de böyle bir trade yapmayı planlıyorum. Stop loss tabii ki çok yakında.
You have that other trade, the longer term trade, but this is in the short term.
Buradaki desteğin aşağısında. Kar alma hedefi de hemen bakayım.
Tight stop loss here, stop loss just underneath that breakout candle, and target again the, this channel, which would be here.
Kısa vadeli bir trade olmasını istiyorum. Evet, stop loss'u desteğin aşağısına aldım. Kar alma hedefi de kanalın direncinde yani on dokuz bin üç yüz dolarda olacak.
eight point six three risk to reward ratio trade, risking a hundred seventy-six dollars to make one thousand five hundred twenty-five dollars.
bin beş yüz yirmi beş dolar kazanmak için yüz yetmiş altı dolar riske ediyorum.
This is day trading. With ten x leverage, would be fifteen thousand two hundred fifty dollars um, of profits, which would be beautiful.
on x'lik kaldıraçta on beş bin iki yüz elli dolar potansiyel kar.
Those are the two trades that I have set up on Bitcoin.
Kısa vadeli trade'im bu şekilde.
eight point six risk to reward, risking a hundred seventy-six dollars to make one thousand five hundred twenty-five dollars without leverage.
sekiz nokta altı risk ödül oranına sahip bir trade.
With ten x leverage, fifteen thousand two hundred fifty dollars.
on x'lik kaldıraçta on beş bin iki yüz elli dolar potansiyel kar.
So nice trade to take on Bitcoin.
Kısa vadeli trade'im de bu şekildeydi.
Um, but again, I'm mainly buying Google and Facebook at the moment.
Şu anda borsada olabildiğince Facebook ve Google alıyorum çünkü kripto yatırımımın bir çoğunluğu M C R T'de.
I've been buying a lot of them because I'm so heavily exposed to crypto through M C R T. You have to do your own due diligence.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Everyone, now I'm going to go total market cap of cryptos and then uh, Ethereum.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız.
You have to do your own due diligence. None of this is financial advice.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
I'm showing you what my thoughts of the market and what I'm doing with my money.
Şimdi kripto market cap'e geldik ve tam olarak tahmin ettiğim gibi sekiz yüz yirmi sekiz milyar dolara yükselmiş durumda.
You have to do your own due diligence. Crypto markets, um, hitting that eight hundred twenty-eight billion dollar market cap that I predicted if you followed my videos.
Bir önceki videolarımı izleyenler hatırlıyordur.
I, I called that movement from down here at seven hundred ninety-two to hit that target, eight hundred twenty-seven billion.
yedi yüz doksan iki milyar dolarda sekiz yüz yirmi sekiz milyar doların bir sonraki direnç noktası olduğundan bahsetmiştim.
I said that a few videos ago, so big congratulations, you played out. That hit that target.
Şu anda kripto market cap'te Bitcoin'e benzer bir şekilde ters omuz baş omuz formasyonu oluşuyor.
Now that inverse head and shoulders, there's a big inverse head and shoulders playing out here. This one that can take us now to um, the next target, which will be this distance here, right?
Yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi başın uzunluğu kadar olacak. Yani buradaki mesafe kadar ve bunu kırılım noktasına taşıyabilirsem bir sonraki fiyat hedefim sekiz yüz altmış bir milyar dolarda.
The, the base of the head of the inverse head and shoulders, which will be taking us to eight hundred sixty billion. Next target on the crypto market. So we are having some really good pumps right now, but this is a heavy resistance to get through.
Bu kriptodaki büyük pump'ın habercisi olabilir.
Um, this is a heavy resistance to get through.
Fakat şu anki seviyede çok güçlü bir direnç seviyesi.
You can see here multiple touches on this eight hundred twenty-seven billion line and rejections.
Önce burayı kırmamız gerekiyor.
So this is a point to get through, but I do believe we are gonna have the pump in cryptocurrencies to eight hundred sixty billion.
Görmüş olduğunuz gibi sekiz yüz yirmi yedi milyar doları uzun bir süredir kıramıyoruz. Fakat ben sekiz yüz altmış milyara yükseleceğini düşünüyorum ve ben yedi yüz doksan beş milyara düştüğünde almaya başlamıştım.
Congratulations, whoever took those trades from seven hundred ninety-five billion, thirty billion dollar uh, movement, which is beautiful. Let's look at Ethereum.
Şimdi Ethereum'a gidelim ve Ethereum'daki bir önceki trade'im de görmüş olduğunuz gibi muazzam bir şekilde çalıştı ve kar alma hedefine yaklaştı.
Uh, Ethereum trade hitting our, or close to our take profit. Look at that. Our take profit was one thousand three hundred fifty-seven. We came to one thousand three hundred forty-eight, so about eight, nine dollars off from yesterday's video.
Şuraya bir bakın. Dünkü trade'imin kar alma hedefinin on dolar yakınına yükselmiş ve burada da devasa bir ters omuz baş omuz formasyonu var ki yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi başın uzunluğu kadar.
Big congratulations if you took that trade. Um, I'm seeing a huge inverse head and shoulders here on Ethereum as well. Massive one. That if that plays out, we could have a huge movement for Ethereum. That would take us to around this distance here.
Şimdi bunu kırılım noktasına taşıyabilirsem Ethereum'daki bir sonraki hedef bin beş yüz elli dolar seviyesinde.
We could be going for Ethereum to around one thousand three hundred fifty. If you took that trade yesterday, big congratulations. Move your stop loss into profits. That trade is now successful.
Şimdi bir önceki videodaki trade'imin stop loss'unu kar alma hedefine yaklaştıracağım ve kazancımı garantiye alacağım.
Um, the next trade, move your stop loss into profits. Uh, the next trade that I would take on Ethereum is this one, a long setup.
Şu anda Ethereum'da yeni bir long açmayı planlıyorum.
So I'll move this. This was yesterday's trade, which played out. So I'll just move it to the side.
İşte dünkü videodaki trade'im bu şekildeydi. Şimdi bunu biraz daha düzeltmek istiyorum.
I need to move it to the side here.
Evet, buradaki hareketi almak istiyorum.
Alter it.
Çünkü bu trade zaten çalıştı ve kar alma hedefine çok yaklaştı. Şimdi bunu sol tarafa kaydırdım.
That trade yesterday has played out. This is the trade that I would go now, longing.
Evet, işte dünkü harekette bu trade muazzam bir şekilde çalıştı.
Long on Ethereum from here.
Ve şu anki güncel seviyede yeni bir long açmayı planlıyorum.
Stop loss just underneath these wicks, uh, a bit, bit further down onto the support on the monthly, and take profit at the target.
Stop loss hemen bir önceki desteğin aşağısında. Hatta aylık desteğe yaklaştırdım.
Nice. eight point three three risk to reward ratio, fourteen percent profits with ten x leverage, a hundred forty percent profit.
Kar alma hedefi de bin beş yüz on dört dolarda. Kaldıraçsız yüzde on dört hareket, on x'lik kaldıraçta yüzde yüz kırk potansiyel kar.
That's the trade that I would take on Ethereum. And remember, everyone, self-custody your finances, self-custody your finances.
Ethereum'daki trade'im de bu şekilde.
Um, if you want to trade Bitcoin, just move funds for trading, but self-custody.
Bu arada benim şahsi fikrime göre son zamanlardaki olaylar self-custody wallet'ların önemini çok fazla artırıyor.
If you want to trade, underneath this video in the description, you can go down below and sign up to Bybit, second biggest exchange after Binance.
Bence borsaları sadece trade için kullanmak en iyisi ki ben böyle yapıyorum.
Um, they're very good for trading. They have a lot of trading volume on Bitcoin, on Ethereum.
Bütün trade'lerimi Bybit'te yapıyorum ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Uh, underneath this video, sign up to Bybit. You can get up to thirty thousand U S D T bonuses when you sign up to Bybit, and you can actually get M C R T on Bybit as well.
Full bonusun değeri otuz bin dolar.
And you can take my crypto Master course to learn how to trade, how to self-custody, learn technical analysis if you're losing money, if you got affected by F T X, if you got affected by Binance, all the things that happened, take the Crypto Master Course 'cause I teach you security in there, and join the live trade alerts group on Telegram to learn, um, with six thousand other students.
Öte yandan kriptonun temellerine indiğim ve self-custody gibi kavramları detaylıca açıkladığım Crypto Master kursumun linki de açıklama satırında. Yine beş binden fazla kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında. Şimdi kripto piyasasındaki son gelişmelere bir göz atalım.
Um, this is some news. So we don't know what, don't know why whether Binance concerns are legitimate.
Binance endişelerinin mantıklı olup olmadığını bilmiyorum ve korkacak biri değilim.
I'm not one for fear mongering, but if you have any doubt, it can't hurt to withdraw self-custody until any concerns are resolved.
Ancak herhangi bir şüpheniz varsa endişeleriniz giderilene kadar varlıkları self-custody'ye çekmekten herhangi bir zarar gelmez.
Um, Ryan from um, Coinbase saying custody funds back one-to-one as shown in our public company financials. Um, this, this player won one thousand M C R T playing M C R T playing Magic Craft.
Çok asimetrik bir karar. Will Clement'in yorumları bu şekildeydi ve bugün de yine M C R T oynayarak para kazanan kişiler var.
Um, here, everyone is panicked fleeing into Bitcoin on-chain self-custody.
Ve şimdi buraya gelirsek çok güzel bir yorum gördüm.
I'll buy Bitcoin every week for the rest of my life. Simple as that. Simple silent protest again, crazy.
Hayatımın sonuna kadar her hafta düzenli bir şekilde Bitcoin alacağım.
Up, F up fiat bullshit world.
Fiat para birimini protesto ediyorum demiş.
Um, this was me calling exact top on November eleventh.
Bence çok güzel bir yorum.
Telling everyone to get out of crypto and stocks, which was a perfect call actually.
Bu da Bitcoin'de tepeyi bildiğim günün videosu.
Binance outflows in the last twenty-four hours out by an minus five point seven billion.
Twitter'dan bakabilirsiniz. Burada da Binance'de son yirmi dört saatte çekilen paranın beş nokta yedi milyar dolar olduğu gözüküyor.
It's actually reached seven billion in the last twenty-four hours. This was our trade yesterday on Bitcoin, smashing or hitting it before the C P I, which is beautiful.
İşte bu da bir önceki trade'im ki gerçekten muazzam bir kar.
Thank you for watching, everyone. That's updates on Bitcoin, on Ethereum, on the crypto market.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Stay safe out there.
Bitcoin'de, Ethereum'da ve kriptoda son durum bu şekildeydi.
It's very volatile. Um, at the moment, I'm moving more into U S D C to protect any in case Binance goes down.
Şu anda Binance'in batma ihtimaline karşın paramı U S D C'de tutuyorum.
B U S D, B N B could be dangerous at the moment.
B N B ve B U S tehlikeli olabilir.
Wait to see what happens. I don't think Binance will go down, but if it does, it will be destructive for a long time to crypto.
Ben Binance'in batacağını düşünmüyorum fakat batarsa Bitcoin ve kripto için uzun vadede durum çok kötü olur.
But U S D C seems to be safe at the moment.
U S D C şu anda güvenli gözüküyor fakat kriptonun esas amacı olan self-custody bence en iyisi.
Um, and Bitcoin self-custody, obviously, that was the whole purpose of cryptocurrency. Thanks for watching. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button.
Çok teşekkürler.
This is James from Crypto.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.
See you and all again tomorrow.